Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bir soru çözeceğiz. Diyor ki uzunlukları 90 cm ve 72 cm olan tahta parçalarını eşit parçalara bölen Tuna her kesme için 4 dakika vakit harcamaktadır. Yani bu her kesme 4 dakika sürüyor. Benim için önemli. Arkadaşlar bakın, bu eşit parçalara lafını gördüğünüz zaman EBOB'u yapıştırın. Nasıl yapacağız? Bu 90 ve 72'nin EBOB'unu alacağız. Hani bir çubuk 72 cm, diğer çubuk 90 santimetre. O yüzden bunların EBOB'unu alıyorum. 2'ye böldüm 36. 2'ye böldüm 45. 2 ile devam ediyorum 18. 45. 2'ye böldüm 9. 45. 3'e geçtim. 3. 15. Devam ediyorum. 3'e böldüm 1, 5. 5'e böldüm 1. Şimdi bunlardan ortak olanları 2 idi. Bu ortak değildi. Bu da ortak değildi. Bu ortaktı. Bu da ortaktı. Bu ortak değildi. Şimdi bu ortak olanlardan 2, 3 ve 3'ü çarpacağım. EBOB'u bulmuş olacağım. Bunların çarpımı da 18 yapıyor. Yani biz bu 90 santimetrelik ve 72 santimetrelik çubukları 18 18 ayıracağız. Biz 90'ı kaç 18 ayırabiliriz? 5 tane 18'e ayırabiliriz. Niye? 5 tane 18 90 yapar. 72'yi 4 tane 18'e ayırabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Biz 90'ı 5 tane 18'e ayırabiliyorsak 4 tane kesme işlemi yaparız. 72'yi 4 tane 18'e ayırabiliyorsak 3 tane kesme işlemi yaparız. Şimdi her kesme işlemi kaç dakika sürüyor? 4 dakika sürüyor. Kesme işlemi bittiğinde toplam kaç dakika vakit harcanmıştır bize soruyor ya arkadaşlar. Biz toplamda 90 için 4 kesme işlemi, 72 için 3 kesme işlemi yaptık. Yani toplamda 4 ile 3'ün toplamından 7 kesme işlemi, her kesme işlemi de 4 dakika sürdüğü için biz kesme işlemlerinde toplam 28 dakika harcamış bulunmaktayız arkadaşlar.